elli yaşındaki kayınpeder iddiaya göre damadına karşı duygusal yakınlık hissetti ve ona mesajlar göndererek duygularını açıkça ifade etti.
Ben Masum Tosun. Kardeş ben holofobik değilim. Benim de travesti arkadaşlarım var. Geziyoruz, yiyoruz, içiyoruz, okey oynuyoruz. O ayrı. Lan kız istemeye gittik. Selamünaleyküm dedik. Verdim gitti dedi. O zaman işkillendim. Oğlum takı paralarla Amsterdam'a gidelim dedi. Ben de sanıyorum ot çekmeye gideceğiz. Meğer adamın niyeti farklıymış. Lan bir damat bohçası hazırlamış. İçerisinde peluş kelepçe, kadife kelepçe, kırbaç, tanga almış. Lan araya kaçıyor. Nasıl giyeceğim ben onu? Lan damatlık almaya gittik. Tutturmuş pantolon deri olsun diye. Lan Adana sıcağı elli derece. Deri mi giyilir? Yapış yapış oluyor insan. Ben ilk hamleyi baldızdan beklerdim ama olmadı yani. Adam her gece uyudun mu diye mesaj atıyor. Lan karınla bu kadar yazışmıyor. Adamın hayat felsefesi birbirimizi yiyelim, ete para vermeyelim, birbirimizi s**elim, para vermeyelim. Beni erkekler hamamına götürdü. Her tarafıma baktı. İlk defa evleniyorum kardeş ben de nereden bileyim? Bir de yere sabun atıyor. Yer miyim lan? Kaşı kurbağasıyım ben. Senin vizyonunu s**eyim. İnsan kızına rakip olur mu lan? Mahkemeye verdim ama yani Cumhuriyet tarihinde böyle bir emsal dava olmadığı için davacı da olamıyoruz. Ne yapacağız bilmiyorum.